Merhaba, ben Fiat Banoto Bursa Bayi'den Zeynep. Bugün sizlere Doblo Kombi Easy paketli 1.2 PureTech motorlu aracımızın tanıtımıyla karşınızdayız. Sade tasarımıyla birlikte dikkat çeken Easy paketimizde Ekoled farlar, yeni nesil Fiat logosu ile ön bütünlüğünü tamamlıyor. Araca yandan baktığımız zaman 16 inç tam boy jant kapağı, çift sürgülü kapağı, kelebek şeklinde açılan arka camlarımız arabanın yan bütünlüğünü tamamlamaktadır. Doblo Kombi Easy aracımızı arka plandan da tanıyacak olursak bizi siyah tampon, park sensörü, yukarı doğru açılan bagaj kapağı karşılar. Bagajımız 775 litre olup ara bölme kalktığında 3000 litreye kadar bagaj kapasitesini de arttırabiliyoruz. 1.2 PureTech benzinli motorumuz bizlere 205 Nm tork güç sunarken bu gücü 6 ileri şanzımanla sürüşe sunuyor. Ortalama yakıt tüketimi 6.9 ile 7.1 litre arasında geçer. Doblomuzda 10 inç dijital multimedya ekran, klimamız, akıllı cihazlar için 2 adet Type-C güç çıkışı yer alır. Bu ekrana kablolu ya da kablosuz bir şekilde akıllı cihazlarınızı da bağlayabilirsiniz. Dilerseniz bu ekran üzerinde sürüş güvenliği özelliklerini de yönetebilirsiniz. Giriş paketi dahi olsa kullanıcıya çok fazla konfor ve özellik sunuyor. Ayrıca bu araca bu aya özel 600.000 TL 12 ay 0 faiz imkanıyla sizler de sahip olabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. 0224 331 50 50 nolu hattan bizlere ulaşabilirsiniz.